1914 ile 1918 yılları arasında gerçekleşen Birinci Dünya Savaşı'nın ardından gelen ve 1939 ila 1945 yılları arasında gerçekleşen İkinci Dünya Savaşı'nda toplam 50 milyondan fazla insan yaşamını yitirdi. Kitle imha silahlarının da kullanıldığı İkinci Dünya Savaşı, dünya tarihinde yaşanmış en büyük ve en kanlı savaş oldu ve savaş boyunca 40 milyondan fazla insan yaşamını yitirdi. Soykırımlar, katliamlar, baskılar, tecavüzler ve suikastlerle gelen acılara bir de sefalet ve hastalıklar eklenince insan topluluğu için tam bir yıkım oldu. Savaşa katılan ve savaş dışında kalan pek çok ülkenin de siyasi ve ekonomik yaşamı alt üst oldu. Savaştan geriye kalansa sadece acı ve gözyaşı. Ve bugün, son zamanlarda dünyada yaşanan gelişmeler kimilerine göre kıyamet alametleri, kimilerine göre ise 3. Dünya Savaşı'nın işaretleri. Kuzey Kore'nin hidrojen bombasını denemesi, Orta Doğu'da İran'la Suudi Arabistan arasındaki gerginlik, Suriye'de bitmeyen savaş, Rusya, Çin ve İran ittifakı, ülkelerin kutuplaşması, terör eylemleri ve ekonomik krizler dünya topluluğunu fazlasıyla endişelendiriyor. Üçüncü Dünya Savaşı 1947 ile 1991 yılları arasında süren Soğuk Savaş'a verilen isim ve varsayımsal olarak gelecekte nükleer silahların kullanılması sonucunda gerçekleşeceği düşünülen bir dünya savaşıdır. Söz konusu savaş birçok ülkede askeri ve sivil yetkililer tarafından beklenmekte ve bu doğrultuda savunma planları yapılmaktadır. Olası senaryolarsa gezegenin imhasıyla da sonuçlanabilecek savaşa göre planlanmıştır. Gezegenimizde yaşamın ve canlıların tamamen imha edilmesine yetecek kadar bomba fazlasıyla üretilmiş durumda. Kitle imha silahları birçok ülkenin, hatta bazı örgütlerin bile elde edebileceği bir duruma geldi. Öyle ki bir kimyasal silahı bir gübre fabrikası bile kısa sürede üretebilir ve bu yönde bir tesis kurabilir.
Uluslararası bağımsız araştırma örgütleri ve ilgili kurumların günlük araştırma raporlarına göre dünya genelinde 66 ülke, 686 farklı yapı birbirleriyle savaş halinde. Üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı? Suriye bu işin lokomotifi olur mu bilinmez. Ancak dünyanın üçte biri şu an şiddetli bir savaşın içinde. Barut fıçısı haline gelen Suriye, bütün felaket senaryolarına açık halde. Süper devletler arasında çatışma, savaş uzun zamandır düşünülmüyordu. Artık her şey olabilir. Suriye'nin Türk uçağını ve Türkiye'nin de Rus uçağını düşürmesi gibi. Zira büyük savaşlar hep küçük sebeplerden çıkmıştır. Rusya Başbakanı Medvedev'in Münih'teki Suriye konferansında gündeme getirdiği Suriye'deki son gelişmeler 3. Dünya Savaşı'na kapı aralayabilir sözleri yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Aslında 3. Dünya Savaşı'nın 3 ayağı vardır. Ekonomi, terör ve şiddet ve askeri güç. Bunlardan ilk ikisi zaten gerçekleşmiş durumda. Askeri seçenekse yolda. Şimdi tüm bunları sırasıyla ele alalım. Ekonomik savaş. İkinci Dünya Savaşı sonrasında hızlı bir şekilde sanayileşen ve üretime geçen dünya ülkeleri bir taraftan masa başında bir araya gelirken, diğer taraftan da düşman ekonomisini siyasi hamlelerle zayıflatmaya ve kendi ülkelerine bağımlı kılmaya çalıştılar. Bir takım oyun ve entrikalarla bu ülkeleri ekonomik açıdan yıpratmaya çalıştılar. Gizli hedef olan ülkelerden birisi de Türkiye'dir. Türkiye, bundan dolayı kendi ham maddesini işlemekte, üretim yapmakta, ihracatta yıllar boyunca hep geride kaldı. Tarımsal üretim, gıda sektörünün en stratejik üretim sektörü olmasına rağmen, Türkiye maalesef yıllar yılı tarım sektöründe hep üvey evlat muamelesi görmüştür. Enerji konusunda birçok hata yapan ve ihanetlere uğrayan Türkiye, bu sahada neredeyse tamamen dışarıya bağımlı hale gelmiştir. İlk defa son 15 yıldan beridir büyüyen, hızlı bir biçimde üretime başlayan ve güç elde eden Türkiye, her ne kadar savaşlardan uzak durmaya çalışsa da aslında olası bir savaşın temelleri üzerinde duruyor zaten. Zira Türkiye, jeopolitik ve siyasi konumu itibariyle birçok meselenin kilit noktası durumundadır. Her şeye rağmen Türkiye, son zamanlarda ekonomik açıdan büyük mesafeler kat etmiştir.
Terör ve şiddet. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiç durmayan terör ve şiddet uğradığı ülkelere çok ciddi zararlar verdi. Bu yöntemde şüphesiz bazı ülkelerin son savaşlarda yarıda kalan hesaplarını savaş dışında terör ve şiddet kullanarak tedarik etmeye çalışması, hedef aldığı ülkeleri bölmeye ve parçalamaya zorlamasıdır. Yine Türkiye bu anlamda en çok zarar gören ülkelerden birisidir. Türkiye, PKK, IŞİD ve dışarıdan yönetilen cemaat örgütleriyle mücadele ederken toprak bütünlüğünü korumuş olsa da Türkiye'nin milli birliği halen büyük bir risk altındadır. Askeri güç. Üçüncü Dünya Savaşı askeri düzeyde aktif olmasa da, uluslararası bazı uzmanların analizine göre Üçüncü Dünya Savaşı'nın bir ultimaton ritüeli olmadan gelebileceği yönünde. Ayrıca konuyla ilgili birçok askeri uzmanın yaptıkları tahmini açıklamalar bu savaşın diğer savaşlara göre kıyaslanamayacağı yönünde. Yapılan tahminler söz konusu savaşın tarihte yaşanmış diğer savaşlara benzemeyeceği, doğanın ve canlıların büyük bir zarar göreceği, büyük bir yıkımın olacağı ve dünya topluluğunun 5'te 4'ünün bundan etkileneceği yönünde. Bekleyiş içinde olan büyük devletlerin savaş tedbirlerine bakıldığında aslında 3. Dünya Savaşı'nın boyutlarını anlamak hiç de zor değil. Bu tedbirlerin başlıcaları şu şekilde: radyoaktif bomba, biyolojik silah, kimyasal silah, nükleer başlık taşıyan uzun menzilli füzeler, füze kalkanı savunma sistemi, uydu üzerinden gözetleme yapabilen hayalet uçakları, bombardıman uçakları, savaş gemileri ve denizaltılar. Ortaya çıkabilecek olan bir kıvılcım büyük bir yangına dönüşebilir. Suriye'deki savaşın bölgenin tamamına yayılması, Rusya'nın beklenmedik bir saldırısı, İsrail'in Orta Doğu'da bir askeri müdahalesi, Euro'nun çökmesi, Yunanistan'ın ayaklanması ve bu krizin Avrupa Birliği ülkelerinin tamamına yayılması, Avrupa bölgesinde giderek artan yabancı ve ırkçı düşmanlığının zirveye çıkması ve telafisi olmayan ekonomik bir krizin ortaya çıkmasıyla 3. Dünya Savaşı'nın fitili ateşlenebilir. Hristiyanların Armageddon, Yahudilerin Arz-ı Mevud, Müslümanlarınsa Melhame-i Kübra olarak adlandırdıkları söz konusu savaş, İslami kaynaklara göre de gerçekleşmesi muhtemel bir savaştır.